Gel, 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 gel.
Ay.
Abi bir yeni vlogumuza hoş geldiniz der misin?
Hoş geldiniz.
Yeni vlogumuza.
Yeni vlogumuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne yapıyoruz abi bugün?
Bugün arabamızı tamir, yani arabanızı yapacağız. E, mutfağını, e, yatak yerini, ne diyorlar ona artık.
Zeminimizi falan ahşapla kaplayacağız.
Zeminimizi evet ahşap kaplayacağız.
Onun için ölçülerini verdiğimiz ahşapları almaya geldik ama senin bir üşüyormuş gibi bir halin var.
Abi çok üşüyorum ya. Aslında o kadar soğuk değil hava ama biz niye üşüyoruz bilmiyorum. Uzun bir süredir sıcakta yaşıyoruz sanırım, ondan artık.
Bence ondan dolayı abi. <laughs> Gel gel hadi gel. Evet. Buradalar, buradalar. Bunlar arkadaşlar on beş milim. Biz on beş milim istedik. Biraz kalın istedik sağlam olsun diye.
Pediu, não é?
Aham.
É isso?
Sim, foi o que a gente pediu.
Então, porque tá aqui marcado no papel, ó, tá vendo? É isso daqui, ó.
Aham.
Aí depois os outros é cortado tudo desses tamanhos, né? É isso?
Aynen abi, bunlar hiç zımpara yapmaya gerek yok. Bunlar zaten makineden geçirmişler.
De- dedim ya ya ben zaten. Bunlar böyle zaten. Makineden geçirmemişler. Böyle zaten. Oradayken böyleydi.
Kendi orijinali de böyle miydi? Biraz pürüzlü gibiydi sanki adamın dükkanında ya.
Evet. Yok yok böyleydi.
Bak şuralar falan kalkmış abi biraz.
O kestikleri için kalkmış. Normal, bir şey olmaz. Burayı kesmişler ya buradan.
Şimdi ahşaplarımız geldi. İşte bunları abisinin dükkana koyacağız. Bunları vernikleyeceğiz. Ee, değil mi? Vernikledikten sonra başka bir şey yapmayacağız.
Yok.
Zımpara falan yok bunlara.
Yok yok.
Vernikleyeceğiz. Vernikledikten sonra yerine oturtacağız. Sonra tekrardan ölçü alıp dolaplar için tekrardan ahşap satın alacağız. Ama bunları tabii ki parça parça yapmayı planlıyoruz. Hadi o zaman taşımaya devam edelim.
For opening and close.
Şimdi İzan abisi size dedi, ben yani zaten destek olacak bize yapmaya.
Ha.
Kendisi büyük usta benim için. Çünkü elinden iş geliyor. Şimdi bunları gösterdi bize. Bunlar abi ne için?
Çekmece.
Çekmece için ha?
Çekmece bunlar.
Biz
Yeah.
Evet bu. Bunlar da şey, kapaklarımız için olacak.
Bunlar kapak. Ama bunları yapmak biz yapamayız bunları. Çünkü şunları kapa şeyi oyup yerine yerleştirmek lazım.
O, o yapacağım ben dedi.
O yapacak herhalde.
Evet. Bakın ahşapları da getirdik. Hepsini buraya koyduk. İşte zemin için. Bu e, mutfak kısmı ne olacak? Buraya işte masamız falan olacak. Lavabomuz takılacak.
Şimdi abisi şunu bize nasıl takacağımızı gösteriyor. Bunun burasında bir yuva gibi bir şey var. Bakın buraya tuttuğunuzda bu tam oturuyor. Yani dolaplarımızın içini birazcık böyle deleceğiz. Sonra tabii ki dolapta kapaklarını bununla yapmış olacağız. Intentional. Bunu göstermek istedi bize. Çünkü biz bunları nasıl takacağımızı bilmiyorduk. Yavaştan çalışmaya başladık. Şimdi Isabella'nın abisi bize destek olacak. Biz bu parçayı bu koltukların arkasına, yani mutfağın olacak tarafa kestirmiştik. Bu aşağı normalde lastik koyuluyor ama biz lastiği arabanın bu ön tarafına alacağız. Ön tarafına monte ettireceğiz. Oraya da böyle bir tane muşambadan araba, yani bizim kendi kanalımızın logosunu yaptıracağım. Lastiğimiz de burada durmuş olacak. Ama şimdi şöyle bir sorun var. Biz bunu kestirdik. Şu bölgede bakın arabanın böyle bir ivmesi var. Şöyle bir ivme olduğu için arabada. Tabii ki burası düz geldiği için buraya şu an tam yanaşamıyoruz. Şimdi abisi bunun öyle bir nasıl ölçüsünü alacak bilmiyorum. Benim hiç anlamadığım şey bunlar.
Não.
Böyle abisi buradan artık çizecek mi, ne yapacak?
Okay.
Sonra makineyle keseceğim diyor.
Burayı yaptık bu arada.
Ama burada da bir sorun oluştu.
O
Bizim koltuklarımız birazcık geriye doğru olduğu için tam kapı hizasında, abi şöyle bir anlatayım. Tam kapı hizasında nasıl yaptı? Koltuk şu an öne geldi.
vidaları söktü. Vidaları söktü.
Hmm, öne aldı. Şimdi biraz önce bu koltuklar biraz daha gerideydi.
Oraya.
Bunu biz böyle tam oturtturamamıştık buraya ama şimdi abisi yine e, tecrübesiyle işi halletti. Koltuğu birazcık öne aldı ve şimdi bu artık buraya sıfır yanaşacak.
Şurası çok basit. Burayı çok basit yapar.
Makineyle ölçüsü şeyi alacak değil mi?
Ha? Hazır makine var ya, yavaş yavaş ölçüyü almıyor.
Peki kafasına göre değil, ölçüyü nasıl alıyor?
Biraz kesiyor mesela, yitiyor bunu.
Hmm.
Biraz daha kesiyor. Yavaş yavaş oturtuyor.
Şu boşluk kapanacak, yani burası tam oturmuş olacak. Aldığımız parçalar da arkadaşlar bir parça buraya, bir parça zemine, bir parça buraya aldık. Biliyorsunuz ki buraya da, da e, limon kasaları koyuyorduk. Üstüne işte bir tane bir şey kapatıyorduk falan ya.
Perfect.
Buraya da dolap yapacağız arkadaşlar. E, burada da mutfak dolap, mutfak dolaplarımız da burada olacak.
Only this. Okay.
Yeah, it's good.
Yavaş yavaş yapacağız ya, böyle iki
You have?
Yeah.
üç gün içerisinde araba şekillenmeye başlar.
You have machine? You have machine? Oh, perfect.
Ya bu arada bu bu aralar gezemiyoruz.
Good.
Bir yerler size gösteremeyeceğim. Ee, böyle içerikler gelsin mi arkadaşlar? Arabayı yapma videomuzu ister misiniz? Ee, bunların fiyatları hakkında bilgiler ister misiniz? Yorumlara yazın. Ben de sizin isteklerinize göre e, böyle bir şeyleri sizlere açıklamaya çalışayım.
You make now?
Çünkü da tecrübeli olduğumuz bir şey değil. Neyi açıklayayım, neyi göstereyim size, her şeyi tam olarak bilmiyorum. Yardımcı olursanız bana çok sevinirim. Ne diyorsun abi?
Şimdi yapacağım diyor.
Evet o adam abi böyle ya. Çok iyi.
Şimdi burasını tamam hallettik. Sadece şimdi herhalde makinayı getirecek. Orayı alacak.
Hemen yapacak ha.
Ha. Ne kadar oturtursak kârdır bizim için. En azından sonraki aşamalara geçeriz.
Evet. Şöyle bir bakınca şöyle bir güzel oldu. Düşünsene şimdi tavan, biz bunlardan incelerinden de alacağız. Bu arada tavanı da kaplayacağız. E, altlarına, altlarına ısı yalıtımı koyacağız. Adam dolap molap da yapacak. Çekmece de yapacağım diyor.
Evet, o yapacak. Yapacağım dedi. Hatta malzemeler de verdi. Çıkardı, kendisi verdi.
Aynen şöyle bir düşündüm. Şurada da yemek yapıyorum böyle.
Aynen. Artık yemek yaparsın bize, evet, şeyde falan.
E tabii ilk aa, ne diyorsun sen? Yapma mı? Bak. Isabella'nın annesi beş kilo pirinç hediye etti bize.
Şimdi biraz önce diyorduk ya. <laughs> Camın arkasına görünce onu korktum ya. Şimdi nasıl yapacağımızı bilmiyorduk mesela. Ee, abisi bak hemen tecrübeyi konuşturuyor. Kartonla büyük ihtimal onun ölçüsünü alacak. Sonra ona göre o kalıbı oraya koyup makineyle kesecek.
Look this.
Hmm, tam oraya ayarlayabilmek için burayı biraz daha fazla kesmem lazım diyor. Çünkü o taraftan da bakalım. Evet bakın burada fazla. Bu kısım, bu kısım fazla işte. Oraya biraz alacak ki burayı içeri oturtacağız. Tekrardan keseceğiz. Şimdi o kartonla tekrardan ölçüyü alıyoruz. Fazla olan kesmeyi yine kesecek. Böyle böyle doğruyu bulacak yani kese kese.
Aha, tabii tabii. Aslında yani tam bir profesyonel olsak, bir marangoz olsa böyle yapmasına gerek kalmıyor. Onun aletleri var, ölçüyor ölçüyor. Ama biz hani bunda da o kadar yeterli malzeme yok. Bu usta ama malzeme yok.
Tabii burası çünkü bununla alakalı bir dükkan değil.
Ha? Aynen. Onun için böyle yavaş yavaş yapacak artık.
This is my trabalho.
Yeah.
Bakıyor bana da dedim bu da benim işim. Şimdi diğer tarafı sıfırladı. Orası bitti. Şimdi bu tarafı da kapının da tabii ki bu tarafta aynı şekilde bir şey vardı.
More?
Bakın
Yeah.
Wait, wait.
ki, kilit yerine denk geliyor. Şimdi buradan biraz daha kesecek ve ondan sonra tamamlayacak.
Uh,
Here's yapar olacağız.
just cut here, uh, to here.
Gerçek bizi çalıştırıyor. Gerçek beni çalıştırıyor. Gerçek beni koşturuyor.
Até mais.
Yeah.
Need cut more.
Şimdi orada bir ufak bir sorun oldu. Çünkü bu arada bunu daha önce abisi yapmıştı.
Or no.
Şimdi tabii ki orası sıfır olduğu zaman eski eskisi gibi. Şimdi oradan biraz da bunu böyle kesmesi gerekiyor. Ki bu tahtayı koyalım. Onu kesti biraz ama yine de galiba tam oturmuyor orası. Evet, ilk aşamamız bitti. Karşıya yaptık. Mutfak kısmını yaptık. Aşağı kısmı yaptık. Şimdi elimizdeki kalan tahtalarla dolaplar başlayacak. Mutfağın rafı başlayacak. Ondan sonra
Só que agora tem que colocar os parafusos aí, ele vai ter que colocar
Harika.
yemeklerimizi bol bol yapacağız. Bu arada ben fırın satın alacağım. Bildiğiniz fırın satın alacağız. Fırın yapacağız. Fırında yemek yapacağız.
Gel gel gel. Değil.
Oha.
Bak düşünsene orada editini yapıyorsun veya şurada yemeğini yapıyorsun.
Oha. Oha. Oha.
Here. Put it hold on here.
Fogan is here.
Yeah.
But here, like here or here? Fogan. I think it's down. Yeah.
I don't know.
I don't know. <laughs> But this...
No problem, çünkü biz buranın parçasını buraya koyacağız zaten. Şurayı kapatacak şöyle.
Evet.
Fogan burada da olsa orada da olsa çok şey değil yani.
Ya Fogan dediğimizde fırın. Buraya fırın gelecek. Fırın kapatacak.
Anladım, evet.
Üstü ocak olacak.
Yani burasının böyle yüksek olması bence daha iyi. Yani fırın biraz aşağıda da olsa sorun yok. Zaten şurayı şöyle hani şeyle kapatacağız biz.
Evet.
Çıkan parçayla. Yani onun hizasında olmasına bence gerek yok ama karar senin tabii.
Chloe şu an ağzında bir şey var zannediyor. Delirdi delirdi şu an. Ağzında bir şey yok. Ağzında bir şey var zannediyor şu an. Hamburger veriyordum ona. Verdi. Isırdı biraz. Galiba dişinde mi kaldı? Bir yerde kaldı.
Baba ben de et yerken böyleyim.
Don't stop. Bak bak. Ağza bak.
Chloe jump here, jump here.
Evet. bir Temmuz iki bin yirmi iki gününden hepinize merhabalar. Hangi günden abi? Ulan tarihi bu sefer biliyorum dedim.
Günlerden Cuma.
Ayın biri diye kolay. Bir de benim on Temmuz doğum günüm. Buradan da takipçilerime, sev-, beni sevenlere duyurulur.
Cuma.
Cuma bir gün. Hayırlı cumalar. Isabella'yı bekliyoruz. Neredeyiz? Elektrik kablosu alıyoruz arabaya. Elektrik kablosu almaya çalışıyoruz daha, daha doğrusu. Isabella gitti. Alt üstü on beş dakika şey on beş metre kablo olacak. on beş dakika oldu, hala gelmedi. Hala orada mesela bekliyor Isabella. E çünkü Brezilyalılar arkadaşlar çok yavaşlar. Biz de arabanın içinde böyle.
Oturuyoruz.
Yani Isabella gelese kadar Bitcoin üç kere düşer, iki kere yükselir herhalde. O derecede yavaşlar arkadaşlar Brezilyalılar. Saat on iki oldu. Biz hala vida ve kablo alacağız. Biraz önce arabayı ısı yalıtımı almaya gittik. Isı yalıtımı aldık arabaya, şöyle bir şey. Alisa'yı kandırmayı düşünüyorum. Uzay kıyafeti diyor bu arada onun. Ee, ya onu alırken bile sadece kartı, kartı böyle elimizden alacaklar ya. Bir üç dört dakika geçti. En son Özgür dayanamadı. Kartı böyle uzaktan böyle cihazın içine kartı soktu. Dedim ki sakin ol Özgür. Ama
Abi görmüyor adam hiç susmadı ya. Bir konuştu. Konuşmaya başladı. Yemin ediyorum bir saniye ara vermeden üç dört dakika böyle aralıksız konuştu. Kartı uzatmasak hala konuşuyor yani.
çok yavaşlar. Gerçekten Brezilya. Hani çok relakslar. Çok seviyorum bu relakslıklarını ama bu kadar da olmaz yani. Gün yetmiyor abi sonra. üçten sonra da çalışmıyorlar zaten. Bak hala izi orada. Geliyor.
Bak yine bir şey soracak. Almadı. Now tamam. Finish. Finish. Bravo. Finish.
Just one more thing.
Alkış abi, alkış yapalım ya abi. Bravo.
This. Não. Tamam.
Tamam hadi. Brezilya çok yavaş.
Evet. Brezilya insanlar. Brezilya çok yavaş.
Neden?
Ben bilmiyorum.
Nereye gidiyoruz şimdi? Ne alacağız?
Ne?
Ne alacağız?
Uh, this.
Düz gideceğiz.
Uhum.
Ne alacağız? Ne alacağız?
É, dobradiça.
Dobracıysa?
Quatro dobradiça.
Aa, sen dobracıysa ben dobracıya.
Uhum. <laughs>
Şimdi bu gördüğünüz dört milim. Normalde biz biliyorsunuz arabanın içerisine on beş milim satın almıştık. Yani on beş milim kullandık. Şu yaptığımız tahtalar on beş milimdi. Tavana kullanacağımız, burayı komple tavanı kapatacağız. İşte iki tane e, lamba için delik açacağız. Altına da size gösterdiğim o ısı yalıtımını kullanacağız. Bu dört milim biraz çok kırılgan. Bunu nasıl içine monte edecek gerçekten hiçbir fikrim yok Özgür.
Evet, biraz zor olacak ama zannedersem bunda e, cam filmi yaptıkları için o ısıtıcı bir alet var. Yani bunu tutuyor, ısıtıyor, ısıttıkça biraz daha yumuşuyor, şey oluyor yani. Sanırım onunla yapacak diye düşünüyorum.
Yani kesmeden, bence kesmeden tutması lazım.
Yok, kesecek, mutlaka kesecek çünkü bunu bu şekilde bu büyüklükte içeriye sığdırması mümkün değil. Yani en azından ikiye kesip tamam.
Baya böyle esnek, böyle hani böyle O şeklinde böyle esnetse.
İkiye kes ya olabilir belki ama zannetmiyorum olacağını çünkü bayağı büyük. Zannedersem ikiye kesecek ortadan. Şu bir kısmını böyle, diğer kısmını arka tarafa monte edecek diye düşünüyorum.
Evet, abisi şimdi bize yardımcı olduğu için kendi işi geldiği zaman tabii ki bize yardımı bırakıyor doğal olarak. Şimdi bizim arabamızda daha önceden şöyle bir tane converter mı diyorlar buna, is-, ismini tam bilmiyorum. Yani biz bunu taktırmıştık. Eskiden ben burada bilgisayarımı şarj edebiliyordum arkadaşlar. Bilgisayar şarjına bile çalışıyordu bu. yüz yirmi volt üretiyordu. E şimdi ne oldu? Bu bozuldu. Şimdi bunu tekrardan kontrol ettireceğiz. Bakalım çalışacak mı? Çalışmazsa bunun yenisinden bir tane alacağım ama buraya taktırmayacağım. Ee, arkaya bir yere taktırmayı düşünüyorum. Ön tarafa da priz gibi bir şey yaptıracağım. Yani hem yolda giderken önde şarj yerim olacak, hem de arkaya üçlü priz gibi, e, dolapların yanına bir yere bir şey yaptıracağım. yüz yirmi voltluk mesela ne çalıştırabilirim? Örnek veriyorum, bilgisayarımı şarj edebileceğim, powerbanklerimi şarj edebileceğim.
Edebilirsin. Ve ya burası genelde sıcak bir ülke olduğu için mesela ufak şeyler.
Dur oraya geliyorum.
Yani burası sıcak bir ülke olduğu için ufak buzdolapları var biliyorsun hani onlardan yapılıp alınıp kullanılabilir.
Evet, ekstra akü satın alacağım ben şimdi. Yani bu arabanın kendi aküsünden hariç. Şimdi yan tarafta şurada bir boşluğumuz olacak ya, oraya da böyle ufak bir elektronik bölüm yapacağım. Yani aküyü oraya tutturacağım. Bu içeride kullanacağım. Tavanında olacak lambalara, işte şarj için kullanacağım her şeyi o aküye bağlayacağım. Arabanın hiç aküsünü ellemeyeceğim.
Evet.
Ama araba çalıştığında ikisini birden şarj edecek.
Anladım. Yani İşte onu abisi yapacak. Tabii ki nasıl olacak?
Evet abi sana tabii açıklayacağız onu da.
Bu arada abisi kapımızı da yaptı. Onu gösterdin mi?
Evet.
Kapımızı da yaptı.
Bu arada şimdi sen finanslardan şu an Özgür sorumlu.
Evet.
Ee, şöyle sorumlu. Şimdi fiş, fişleri o biriktiriyor ee, ve bize söylüyor işte ne kadar. Hani onu, çünkü senin kredi kartından harcama yapıyoruz. Biz T L'ye yatırıyoruz oraya.
Ee, yani harcama yapıyorlar derken burada insanlar yanlış anlamasın. Gerçek kendisinin kartı olmadığı için e, Türkiye'deki hesabından benim hesabıma yatırıyor.
Evet evet. Yani evet.
Yatırdıktan sonra kullanıyor. Yani benim paramı kullanmıyor. Kendi parasını kullanıyor.
Çünkü çünkü şöyle anlatayım kısaca, yani Western Union'da buraya ben para komisyonu ödemek yerine onun kredi kartında komisyon yok. Çok az bir komisyon var. Onun pa- parasını T L'ye geçiriyoruz. Oradan harcıyoruz. Ciao.
Ciao.
O da İzan'ın yine abisi.
Evet, bu akşam
Başka bir abisi. Şu an spora gidiyor. Şimdi bunu da satın aldık. Kapımız normal yerinden çıkıyordu. Şunu satın aldık. Ne kadar ödedik biz buna?
e, şu anda fiş yanımda değil ama e, otuzlu bir şeylerdi yani.
kırk beş ben hatırlıyorum. otuz sekiz kırk real falan ödedik. Evet, yüz yirmi T L arkadaşlar kapıyı yaptırdım. Bak eskiden kapımız yerinden çıkıyordu hatırlıyorsanız, artık kapımız böyle tak diye kapatılıyor. Arka kapıyı da arka kapıyı da biz kilitleyemiyorduk. Kilitlemesinde sorun vardı. Arka kapıda da yine abisi içindeki göbek kısmını bize satın aldırdı. Şöyle gösterebilecek miyim bakayım. Çok da önemli bir şey yok ya. Şunun içerisinde bir göbek mekanizması var. Onu söktü yerinden.
Evet.
Gidin dedi ki bunu şu karşıdan alın dedi.
Aynen.
Aldık, ona da seksen beş lira dedik. O biraz altmış bir lira mıydı?
altmış bir real falan, altmış bir falan.
Ona işte iki yüz lira, iki yüz T L'de ona ödedik arkadaşlar. Ee, kapılarımızı yaptırdık. Yine aynı şekilde iç kapılarımızda, bu kapılarımızda sorun var. Kapılarımızı yaptıracağız. Camlarımızı sağlamlaştıracağız. Ya aslında birçok yaptıracak şey var ama yavaş yavaş işte elimizdeki im- imkan ve doğrultusunda, yani maddi durumumuz doğrultusunda e, arabayı yaşanacak hale getiriyoruz. Çünkü artık bıktım yani. Mesela e, eskiden arabada şarj etmek için, yani bilgisayarımı şarj etmek için bir yere gidiyorsun, oturuyorsun. Bir bira söylüyorsun, iki bira söylüyorsun. iki bira otuz real artık yüz T L para yapıyor yani T L'ye baktığında.
Evet.
Çünkü T L çok değer kaybetti.
Daha zararlıydık.
Evet, artık kesinlikle yani bir yere gidip oturmak istemiyorum ama araba, araç içerisinde enerjime ihtiyacım var. Yani şarj benim her şeyim şarj. Bilgisayarımda şarj olduğu sürece e, sorun yok. Editim yapabilirim arabamın içerisinde artık. Bir de artık çok sıcak değil havalar. Arabanın içerisinde oturabilirim artık yani. Onun için ee, şu anki arabamın durumumuz bu. Yarın büyük ihtimalle dolapları gösterelim. Dolapları gösterelim.
Evet, yani zaten içeriği görmüşlerdi arkadaşlar. Biz ondan sonra dolapları hazır hale getirdik. Şu anda sadece içeriye monte edilecek ama yeni araba geldiği için bu arada abisi kendi işlerini de yapıyor. Şu anda bekleme aşamasındayız.
Evet abi şu an bakın cam filmi cam filmi takıyor.
Şu anda cam filmi çektiği için.
Bu masamız olacak işte arkadaşlar. L masa. Yani bunu böyle e, videonun başında bir yerde gördünüz. Burası tam camın önüne denk gelecek. Burası da fır, şuraya fırın gelecek. Şöyle bunu tutma şansımız var mı?
Yani yok çünkü daha tam sabitlemedi.
Evet, tam, tam takılmadı. Siz şöyle masa olarak düşünün bunu işte.
Ee, şu anda
L masa olacak. Burada fırın olduğunu düşünün arkadaşlar. Buraya işte tenceremi falan içine koyacağım.
şurayı keseceğiz. Burayı sabit olacak şu kısım.
Evet, şurası açılıp kapatılacak.
Şurası açılıp kapanacak sadece.
Sonra da buraya da dolap yaptıracağım ben çünkü.
Evet. Yani bu şu anda pek bir şeye benzemiyor gibi aslında ama içerideyken bir tane böyle koyup bir denedik falan, gerçekten muhteşem bir görüntüsü oluyor. Hatta şu bölgeye birkaç tane çiçek falan da, hani Alisa da zaten söylüyordu. Çiçek falan da koyup muhteşem bir görüntü sağlanabilir.
Güzel duracak, ben inanıyorum. Zaten yarınki vlogta da bunları göstereceğim.
Ben de inanıyorum.
Şimdi kısaca da ben özümü falan durumundan sizlere bahsedeyim.
Ee, Özüm'ün durumu ne oluyor? Özüm şu an e, Balıkesir Edremit'e, yani benim memleketime e, geri dönüyor. Çünkü e, biz bütün yolları denedik, bütün şartları araştırdık. E, yapacağımız şey, tek şey, herkesin tek söylediği şey sahte aşı kartı ayarla, sahte aşı kartı ayarla, sahte aşı kartı ayarla. Maalesef ki e, biz de bunu yapmak istemiyoruz. E, Özüm'ün şimdi birinci aşısını oldu İstanbul'da. E, Hanife'de ikinci aşısını olmuş oldu. Hanife'nin saat dokuz Temmuz günü e, seyahat etme hakkı, özgürlüğü geri geliyor. Çünkü iki aşısının, ikinci aşısının üstünden on dört gün geçmiş oluyor. <coughs> Pardon. Ama e, Özüm'ün beş hafta arkadaşlar, yani ilk aşısını oldu. Şimdi ilk aşıdan sonra ikinci aşı olması için bir süreç geçecek. İkinci aşı olduktan sonra da on dört gün gerekiyor. Özüm Ağustos'un işte yirmisine mi on beşlerine mi o aralara denk geliyor. O sıraya kadar da İstanbul'da durmasına gerek yok Özüm'ün. Yaz tatilini babaannesinin yanında, işte halasının yanında yine. Akçay'da yazlıklar var çünkü. Orada gidip Altınoluk'ta denize girerek geçirmesini istedim. Onun için Özüm bugün Akçay'a geri dönüyor. Ağustos ayında büyük ihtimal geri gelecek. E zaten geçen vlogta da gördünüz. Özüm eğer ki okula kaydından sonra işte okula gitmezse bir sene sınıfta kalıyor ama tekrar döndüğünde devam edebiliyormuş. E ben Özüm'ün geldiğinde buraya bir sene boyunca burada mutlaka kalmasını istiyorum Özüm'ün. Çünkü gelip on beş gün, yirmi gün ya da bir ay kaldığında hiçbir şey de burada anlamayacak. E, gelip bir sene boyunca burada hem sınav stresinden uzaklaşmasını, hem biraz dilini geliştirmesini, hem biraz daha beynini açmasını istiyorum. Yani biraz daha böyle e, ilk defa çünkü yurt dışına çıkacak. Özüm o e, tecrübesini edinmesini istiyorum. E, şu an durumlar böyle. Peki biz ne yapıyoruz? İşte dediğim gibi arabayı burada yaptırabildiğimiz kadar yaptırıyoruz. E, pazar günü, cumartesi günü akşamı ya da pazar sabahleyin biz e, burada Paraçi diye bir yer var. Oraya gidiyoruz. E, dediğim gibi orada bir e, bir aile var. Onlar da burada e, yaşama kararı aldılar. Burada doğum yaptılar. E, vatandaşlık alacaklar. Onların onlarla röportaj yapacağım, söyleşi yapacağım, gideceğim. Onlarla tanışacağım ayrıca. Ayrıca da iş konuşacağız. Sonra tekrardan pazartesi salı günü buraya döneceğiz. Arabanın geri kalan eksiklerini tamamladıktan sonra e, canlı yayın açacağım arkadaşlar. Canlı yayında sizlere iki tane rota açıklayacağım. Bir tanesi kısa bir rota, bir tanesi uzun bir rota. Şimdi kısa rotayı neyi açıklayacağım sizlere soracağım. Kısa rotayı yaparsam özümü tekrardan Sao Paulo'yu almak yani dönmek dön, döneceğiz ya tekrardan özümü almaya. Ee, o zaman kısa rota yapmam gerekecek. Ama diyorum ki yani kısa rotada da bu sefer YouTube'da içerik üretmemiz çok zor olacak. Bir de sahil kenarlarında gerçekten buralar çok soğuk. İkinci rotamızda yukarı doğru Amazonlara doğru çıkmak. Peru ve Bolivya sınırından hiç kimsenin gitmediği yerlerden Amazonlara e, ilerleyelim diyoruz. Mesela Özüm geldiğinde ben tekrar otobüse binip Özümü alırım diye düşünüyorum. Bunlarla alakalı tam ne yapacağımı bilmiyorum. Yarınki vlogumda büyük ihtimal bunlarla alakalı sizlerle sohbet ederiz. E, bu aralar dediğim gibi gezemiyoruz. Fazla içerik üretemiyoruz. Günümüzden size birkaç böyle parça gösterdim. E, hakkınızı helal edin. Sizleri seviyorum. E, yarınki vlogumuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.